Hepinize merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Age of History videosu karşınızdayım. Bizans İmparatorluğu serimizin ikinci bölümü olacak bu. Bu bölüm Bizans İmparatorluğu'nu daha da güçlendireceğiz. Şu Venedik Cumhuriyeti'ni alalım ilk başta, yani Ege Denizi'ndeki hakimiyetimizi bölüyorlar. Hemen hızlı bir şekilde şöyle ordularımızı basıp Ege Denizi'ne küçük bir çıkartma atalım. Fethiyelerine basalım da. Çıkmasın sonra o tarafta, oradan ordu falan getirirler. Yani bu kadarlık bir ordu yeter diye tahmin ediyorum. Şöyle Atina'da da basalım. Çıkar şunu da. Hemen ilk başta direkt savaşımı da ilan ediyorum dostlar. Saldır. Çıkartmanı at. Sen de şuraya saldır. Güzel. Güzel, orayı da aldık. Hemen hızlı bir şekilde ana topraklarına da gitmemize gerek yok gerçi ya. Zaten alacağımız yer burası. Barışımızı imzalayalım. Ve yolumuza devam edelim. Dediğim gibi. Şimdi bu bölüm başka ne yapabiliriz? Şöyle bakıyorum. Dostlar. Evet dostlar, bugün Eretna Devleti'ni alabilirim aslında. Eretna biraz sonra şey gibi. İlhanlarla aram biraz daha iyi şu an. Dün şey yapmıştım galiba. Savaş ilan etmiştim. Onun savaş ilan ettiği birine. Birinci bölümde öyle bir şey olmuştu. Şu şekilde yapalım o zaman. Şu an 8000'lik bir gelirimiz var. Bir tane teknoloji puanı verelim ve ordu basalım biraz. Ve şu Eretna Devleti ve Kilikia'ya saldıralım. Eksiye girmeyecek şekilde ordu bassak bizim için yeterli. Güzel. 46 binlik bir ordu. Bu sefer 9000 9000 bölüp hatta biraz daha toplayıp şöyle biraz da bu taraflardan toplayalım Larissa ve çevresinden. Evet dostlar, savaşımıza başlıyoruz. 70 bin ekonomi Bulgar İmparatorluğu'na karşı yaklaşık 50-60 binlik bir orduyla girdik. Bence gayet yeterli bir sayı bu. Ama oraya çıkartmasını atabiliriz, sorun değil. Şuradan biz devam edelim. Sofya'da neden bu kadar az ordusu vardı onu çok merak ettim daha doğrusu. Neyse, Bulgar İmparatorluğu'nu da yedik. Ve bu Bizans için gerçekten büyük bir adımdı. Çünkü Avrupa'ya açılan yolun işaretiydi bu diyeceğim de. Bu Altın Ordu bizim yolumuzu kesmiş. Görünüşe bakılırsa. Baksana adamlar Avrupa'ya doğa diye girmiş şöyle. Ama araları kötü bununla, İlhanlılarla. Çok da kötü değil de kötü. Bir saldırmazlık paktı abi. Bu bir de ilişki abi. Ama bir ilişki. O ilişkiyi imzalamazsak çünkü cortlayacağız gibi bir his var şimdi. Onlar binlik orduları da bunların sınırlarına koyalım. Hiç beklemeden bunları da saldıralım. Güçlenmemiz lazım bizim. Altın Ordu bize saldırmadan bizim onlara saldırmamız lazım.
Anladım. O abi o dediğin dostlar galiba şöyle yapıyoruz. Hemen İstanbul'a çek orduları. Çek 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 çek. Çek, gitme. Hiçbiriniz gitme. İstanbul'a, İstanbul'a. Abi şimdi bir anda bana Altın Ordu'da saldırırsa var ya çok kötü olacak ha. İlhan'ı sen saldırma bari. Yağma yap. Yağma yap. Ben de Anadolu'dan biraz daha ordu basayım. Galiba seri bir tık zora girecek. İlk defa bu kadar zorlanacağız gibi gözüküyor. Hemen 10 binlik orduyu gönder oraya. Abi gitgide artıyorlar. Sivas isyan edecek bu arada. Afyonkarahisar'da, Isparta'da biraz daha bas. Bunlar da gelsin sınıra. Git şu Malatya'nın üstüne. Allah. Oğlum Kilikya. Sen karışma savaş. Sorun yok. Tamam, şu ordunun hemen şuraya getir lan bu orduyu. Bu orduyu da Antalya'ya getir. Hadi bakalım. Ey mi yaman bey mi yaman, gel bakalım. Hadi bakayım, sen bana mı savaş ilan ettin? Atina'ya çıkartma atabilir. İstanbul'a çıkartma atabilir. Giyebilir. Kimsin oğlum sen? Barışsak mı abi? Abi biz barış, ben barış istiyor. Ben barış istiyor. Bir tane daha asker alırsak belki savunuruz orayı. Abi ben barış istemek. Ben barış istemek. Toprağa ver git. Ne oldu lan? Ne oldu? Çıkartmanı attın mı? Verler lan senin çıkartmanı. İlerle şuraya doğru Allah aşkına. Arkana bakmadan devam et. Arkana bakmadan devam et. Uzat savaşı, uzat. Tüh. Buraya kadarmış dostlar. Evet, bir serinin daha <laughs> şakadan da olsa sonuna geldik. Ama cidden sonuna gelmiş olabiliriz bu arada. Ben korkuyorum şu an çünkü. Yani bir çık bakayım. Çıkartmanı at. Yer desteğe de git. Şu toprakları hemen al bakalım. Yani aslında yani çok da zorlanıyor değiliz açıkçası. Yani adamları bir tık da olsa zorluyoruz. Bence barış yapmalılar. Bak. Ben olsam ben de aynı şeyi düşünüyorum. Çünkü onlar gayet de güzel bir kayıp verdirdik. Ekonomilerini de yedik, bitirdik. Yani bu adamlar çok güçlendi ama. Dur bir saldırmazlık paktı daha imzalayalım bunlarla.
Yine bize kimse Hafsiler. Oğlum bak. İkidir arkadan arkadan Atina'ya çıkartma atıyorsun. Bak sinirimi bozma benim ha. Sorun değil dostlar. Küçük bir talihsizlik yaşadık ve bence atlattık da sayılır. Bizi kolay kolay hiçbir şey yapamazlar. Biraz isyan riskleri de artmış ama bu coğrafyada. Sorun değil. Şu orduyu bir çekebilir misin? Tamam. Bir devlet daha savaş ilan etmeden hem para biriktirelim. Oğlum ben ilişki geliştiriyordum Allah çarpsın. Vallahi ben ilişki geliştiriyordum ya. Abi al abi. Abi ben seni çok seviyorum. Sen bir numaralı en iyi en iyi en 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 ama en ama en iyisisin abi. Ne olur abi. Bana vurma abi. Dostlar galiba naneyi yedik. Nane. Nane gibi gözüküyor. Bir tek olay naneye döndü. Bir tane puan gelmiş, hemen verelim. Asimilasyon işlemlerimiz ne durumda? %79 olmuş şu. Güzel. Sivas neresi oğlum? Burası Sivas. Oğlum orası Sivas lan. Ha, ben yanlış okumuşum. Böyle tek tek yapalım bakalım biraz. En azından %85 iyidir. Ama orduları birleştir. Devam edebilir, nüfusu aç ve ordu topla Allah aşkına. İzmir, Akhisar, şu Selanik civarında da güzel nüfus var. Acilen kendimizi güçlendirmemiz lazım. İstanbul'da çok ekonomi yok değil mi? Tam yokmuş fazla. Aşırı yok. Gebze ve civarında güzel nüfus var. Zonguldak'ta, Buralar, Çankırı'da falan güzel nüfus var. Buraları da kullanalım. Şöyle 71 binlik ordu gayet güzel. Bu orduyla artık 10'ar binlik orduları dizelim ve savaşa başlayalım. Umarım başarılı bir savaş olur. Şöyle 10 bin bir tane ordu gönderdim değil mi? Yani diğer orduları da gönderelim. Arkasından. 30 bin. Bu üstten gider tahminim. Hepsi mi oradan gitti lan? Normalde şu üst tarafa orası daha yakın ama neyse. Bunlar binlik orduları dizdik ve Sırbistan'a savaşımızı ilan ediyoruz.
Evet, güzel gidiyor savaşımız. Ben kaydı başlattım mı bu arada tekrar? Tamamdır, sorun yok. Başlatmışız kaydı. Hemen şu orduyu üste çek. 6000. Oğlum nereden bastın lan orduyu? Manyak. Adam vallahi manyak ya. Aa, sağlam ordu bastı en son. Aa, gider ayak. Bu adamlar bize döşeyecek ama çaktırmayın, <laughs> çaktırmayın var ya. Bunlar bize var ya tak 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 böyle. Küçük küçük böyle bir vuracaklar, bizi üzecekler. Baksana oğlum, adamlar kaç ekonomisine bak, adamların ekonomisine. Ben nereye bastım az önce? Neyse. Adamlar eksi 98 eksi nani? Biraz ordu mu bassak ya? Şu asimilasyon işlemleri bitene kadar. İzninizle ben birazcık bunun aralarının kötü olduklarına dup dup yapmak istiyorum. Lüksemburg'la arası bayağı kötüymüş dostumuzun. Lüksemburg şuralarda bir yerde. Oğlum. Lan Lüksemburg! Manyak mısın evladım? Öyle sorun yok. Biz buna da hakaret ederiz. Yeter ki ömrümüzü biraz uzatsın bu bizim. Güzel güzel güzel. Aban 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 aban. Aban aban aban. Yeter bu kadar. Ben şunu alabilir miyim? Şunu verir misin? Tamam, iptal et. Ve savaşımızı da ilan edelim. Sen kimsin lan lavuk? Barışabilir miyiz? Ben barışamayacağız galiba. Kötü bir yola girdik. En azından eksi 19. Tamam, bunlar bize ordu getiremez. Getirirse bile def ederiz. Zaten Avrupa'nın yarısıyla savaştalar. Yoksa hiç kimseyle savaşta değillermiş. Abi yardım et yapacağım bak şimdi, az kaldı ya. İslam edebiyatı nüfusumuz nedir? Buralarda biraz var, kullanalım. Ordular gerçekten lazım olacak çünkü bize. Böyle gözüküyor şu anlık. Şu ordulara hızlı bas da. Tutmaya başlıyorum çünkü altın orada ve İlhanlar beni bir tık üzecek gibi geliyor. Kabul et, kabul et. Tamam, yeterli. Neyse ya, o zaman güzel bir bölüm oldu bizim açımızdan. Asimilasyon işlemleri bitti mi? Bitsin artık asimilasyon işlemleri ve bölümü sonlandıralım. Evet, bence güzel bir bölüm oldu. Gayet başarılı bir bölümdü. Birazcık etimiz burdu buzlu olsa da, yani biraz yenilmek üzere olsak da bir şeyler yapabildik. Ben ona inanıyorum şu an.
Ve eskisinden daha güçlü olacağız. Bizans'ın çocukları tekrar yeşerecek. 7.yiz şu an. Eksi olan direkt bir küfür ettiğinden. İlhanlar da küfür etti. Oh. Nanay yavrum nanay. Eksi 35'i de geçmiş. Biz ne yapacağız? Bir tur daha söyleyelim şunu. İlişki geliştir. Ama ondan önce de söv bir tur. Tamam. Saldırmazlık farklı. Güzel. İlhan abi senin düşman, en büyük düşmanın benim. Ve Afganlarla daha kötü arası. Bu mu? Aha Afganlar. Vallahi savaşı direkt basarım. Hiç umurumda olmaz. Serinin erken safhada bitmesini istemiyorum. Heh, bunda da saldırmazlık farklı çok güzel. Yeah, beyler sağlam aldık. Neyse dostlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu bölüm bu kadardı. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.